Sayın Başkanım, İftara 5 Kala programımıza hoş geldiniz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler. Mehmet Naci BOSTANCI, Ankara Milletvekili. 1957 Amasya doğumluyum. Ankara siyasal mezunuyum. 1996 yılında profesör oldum. Akademik bir hayatım var. 26 yıl Gazi Üniversitesi'nde hocalık yaptım. Alanım siyaset bilimi. 2011 yılında Amasya Milletvekili olarak göreve başladım. AK Parti'de komisyon başkanlıkları, grup başkan vekilliği ve nihai olarak grup başkanı olarak göreve devam ediyorum. 2018'den bu yana Ankara Milletvekili.
Dilerseniz sorulardan hızlıca başlayalım başkanım.
Hay hay.
Çocukken unutamadığınız Ramazan anınız nedir?
Çocukluk zaten unutulamayan anılarla doludur. Sadece Ramazanlar değil, aynı zamanda bayramlar ve aynı zamanda özel günler çocuk muhayyilesinde çok özel bir şekilde hatırlanır. Amasya Sulova'da, o zamanlar henüz Suluova küçük bir kasaba, nüfusu 5000 civarında. O dönemin kasabalarını düşünecek olursak bahsettiğimiz 60'lı yılların sonu, o tarihler, iletişimin, ulaşımın son derece sınırlı olduğu, ortalıkta otomobillerin çok az olduğu, iş araçları ve makinelerinin çok kıt ve kıymetli olduğu bir sosyolojiden bahsediyoruz. Böyle bir ortamda insanların mutfaklarına ilişkin çeşitlerin de sınırlı olacağı muhakkak. Daha çok geleneksel üretime dayalı, unsurlara dayalı bir mutfak ve beslenme düzeni söz konusu. Ağırlıklı olarak da hamur işi, Ramazan deyince o gelir akla. İftarda çocuklar olarak caminin altında toplanırdık ve hocanın okumasını beklerdik. Cebimizde de gün boyu akşam olunca iftarla birlikte yemeği ümit ettiğimiz şekerler olurdu. Hatta onların bir markası vardı. Erdem veyahut Erden şeklinde. 25 kuruşa 5 tane verirlerdi. Onlardan cebimize koyardık ve caminin altında beklerdik. Hoca Allahu Ekber dediğinde de hemen ağzımıza atardık şekeri. Onunla bozardık. Zeytinle veya hurmayla değil, şekerle. Yıllar sonra sordum, halen bu Erdem şekerler çıkıyor mu diye. Çıkıyormuş. Muhtemelen
Buradan da reklamını yapmış olalım başkanım. <laughs>
herhalde Eskişehir mi ne dediler. Bu tabii geçmişte o küçük bakkal dükkanlarında kavanozlar içinde satılan şekerlerden bahsediyorum. Kahverengi bir şekerdi.
Çocuk zaten tatlıya çok ihtiyaç duyar ve ilgi duyar. Çikolata tabii yok. Bulunduğumuz toplumsal kesim de çikolatadan uzak olduğu gibi hatta bisküvi dahi farklı bir sosyal sınıfa ait bir tüketim unsuru olarak görülürdü.
Hı hı.
Öyle bakardık. Püsküvit çocukları vardı, bir de halkın çocukları vardı. Biz halkın çocuklarındandık ve 5'i 25 kuruş olan o şekerlerle iftarımızı açardık.
Nerede o eski Ramazanlar denilince en çok neyi özlüyorsunuz?
Çocukken her şey yarı gerçek, yarı hayal, yarı masal, öyle bir dünyadan geçer. Öyle görürsün dünyayı. İmgelem çok daha yoğundur. Benim çocukluğumda öyleydi. Bütün çocuklar gibi. Küçük hususlar, unsurlar, eşyalar, ilişkiler, sözler, bunların hepsi hem büyük bir mutluluk hem de büyük bir keder doğurabilirdi. İnsan tabii büyüdükçe daha büyük travmalar yahut da mutluluklar ancak insan üzerinde belli ölçüde etkili olabiliyor. Buna zamanın yontması mı desek acaba <laughs> kişiliğimizi? Öyle bir değerlendirme yapılabilir. Yahut da çok yükleme olunca yaşanmışlıklar ve tecrübeler insanların duyarlılıkları üzerinde de belli bir blokaj yaratıyor galiba. Ramazanlar ve bayramlar. Ramazanlar aynı zamanda bayramın da müjdecisi olarak görülürdü. Ramazan kısmıyla ilgilenirdik muhakkak. Rahmetli annem daha küçük yaşlarda sık sık bizim tembihatımızla karşılaşırdı. Aman beni sahura kaldır, muhakkak sahura kalkmak istiyorum diye. Çünkü sıra dışı bir durum. Gün boyu aç kalacaksın ama sahurda da hamur işleri yapılacak, güzel börekler, çörekler yapılacak. Sahurda kalkardık, uyku mahmuru bir şekilde sofraya oturup ne yediğini bilemeden ama bir tür Ramazan ve oruç tutarak büyüklerin safına katılmanın hoşnutluğu çok üzerimizde etki yapardı. Bu biraz da büyüme arzusuyla ilgiliydi. Büyükler gibi davranma arzusuyla alakalıydı. Dediğim gibi çocukluk sadece Ramazan'a değil, bayramlara yönelik olarak da özel hatıralarla doludur. Küçük şeylerden mutlu olma. Yarın bayram hatırlarım. Ramazan arkasından bayram gelince yine bayram gelecek değil mi? <laughs> Muhakkak.
Evet.
Ramazan arkası bayram. Televizyon yok daha o zamanlar. Televizyon 70'li yıllarda çıktı. Bayram sabahıyla birlikte rahmetli Mustafa Kandıralı'nın oyun havaları çalardı. 9-9.30 civarında. Ben de kafamı radyoya dayamış o oyun havaları içinden bayrama ilişkin bir şenlik hali tasavvur ederdim. Çocuk muhayyilesi tabii birçok şeye ulaşıyor.
Ramazan'ı da o şekilde özel bir tarzda her bir anını, işte öğlen ikindi oldu, akşam geliyor, hadi şekerler alalım, caminin oraya gidelim şeklinde hatırlıyorum.
Evet. Çocukken yaşadığınız ilginç bir teravih anınız var mıdır?
Terapiye giderdik. Çocukken ibadet tarafını görürdük tabii. Büyükler çok ciddiyetle namaz kılarlardı. Biz onlar kadar ciddi bir şekilde namaza eşlik etme konusunda biraz eksiklik içinde olurduk. Biraz çocuklar arka tarafta büyüklerin ciddiyetine kontrast teşkil edecek şekilde onların düzenini bozucu bir takım yaramazlıklar yapardık. Beraber safta durur ve sonra aslında bütün küçük çocuklar yaparlar. Namazı biraz ifsat etme şeklinde bir tabiri caizse ironi katma, oradaki düzeni bozma şeklinde bir hinlik düşünür çocuklar. Biz de bunu camide yapardık. Safta berabersin, rükûya eğilmişsin ve birden kikir diyerek yanındakini de namazdan o ciddi yüz ifadesiyle dua okumaktan kikirdemeye dönüştürmeyi bir başarı addederdik ama büyükler çok ciddi olurlardı. Sonra da bize kötü davranmazlardı.
Ramazan denilince aklınıza gelen ilk şey nedir?
Ramazan bir atmosfer tabii, bir iklim. İnsanlar arasında yakınlığı ve ortak bir iklimi paylaşmanın getirdiği sıcaklığı vaat eden bir ibadet şekli. Bunu hatırlıyorum. Bu aynı zamanda toplulukla alakalı bir durum. Şehirli bir hayatın içinde Ramazan'ın yaşanabilmesi biraz da şehirdeki organizasyonlarla alakalı bir husus oluyor. Ankara'da da birçok semtte buna yönelik düzenlemeler yapıldığını biliyoruz. Çünkü dini ibadetler bir grup olarak yaşandığında daha fazla anlam kazanır. Kişisel olarak itikafa çekilebilirsin. Kişisel olarak mahrem dünyanda olup bitenleri, hakikati, hakkı bilmeye yönelik bir çabanın içinde bulunabilirsin. Bu ibadetin topluluk marifetiyle yapılmasında getirdiği ortaklaşalık ruhundan biraz daha farklı bir şeydir. Ama din denilir ya, cemaatle birlikte yaşanır diye, tıpkı namaz gibi. Dinin ibadetlerinin de birlikte yaşanmasının getirdiği kendine has bir iklim söz konusu.
Dolayısıyla Ramazan da yılda bir defa zamanın dönüşünü de bize hatırlatan ayrı iklimiyle o grup düşüncesini, birlikte bir topluluk oluşturma düşüncesini, birlikte fikretmeyi, ortak bir şekilde düşünmeyi teşvik eden bir atmosfer olarak çok farklı bir yerde duruyor.
İlk orucunuzu kaç yaşında tuttunuz?
Yani herhalde çok küçüğümdür. Tam hatırlamıyorum ama hep oruçlarımızı tuttuk.
Evde hiç sahur hazırladınız mı?
Muhakkak. Çok.
Neyi yaparsınız mesela sahurda en çok?
Sahur çok yalın olur, sade olur.
Hı.
Yani bir parça ekmek, küçük bir parça peynir, bir tane zeytin. <laughs> Bir de bitki çayı. Çünkü çay içince insanın uykusu kaçıyor. Dolayısıyla bitki çayı, bir tane de yumurta.
Evet başkanım. Oruçlu olduğunuzu unutup çocukken yemek yediğiniz oldu mu?
Yemek değil ama su içtiğimi hatırlıyorum. Sonra zihnimden oruçlusun, su içtin, onu çıkartman lazım diye düşünmüştüm. Sonra iyi oldu, unuttum, suyu içtim diye düşündüm. <laughs> İnsan zihni her şeyi düşünüyor.
Evet başkanım. En unutamadığınız orucunuz ne zamandı?
Bazen yolculuklarda belli mesafeyi aşıyorsunuz ama hedefe ulaşmıyorsunuz. Diyelim ki bir yere gideceksiniz. Orada bir iftara yetişeceksiniz. İftara yetişemiyorsunuz da 1,5-2 saat sonrasına yetişiyorsunuz.
Hı hı.
Yolda iftarınızı açsanız olmaz. Oraya gitmeniz gerekir. Ama oraya gittiğinizde de zaten iftar vakti ve atmosferi değişmiş olacak. O biraz değişik bir ruh hali oluşturuyor. Bu tür iftarlarım oldu. Yani 2 saat sonra falan.
Hı. Bu favori sorumuz başkanım. Sahuru bekleyenlerden misiniz yoksa sahura uyananlardan mısınız?
<laughs> Ben hep sahuru bekledim. Yeni bir ritim, yeni bir hayat tarzı. Normalde gece 1.30-2 civarında da zaten öyle yatıyordum ben. Şimdi 5'i buluyor yatmamız. Dolayısıyla zaten sahuru da yapıyoruz. Sahurdan sonra da biraz daha ayakta durduktan sonra ancak yatıyoruz.
Hı hı.
Biraz düzen bozuluyor işin doğrusu.
Evet.
Çünkü biyolojik ritim biraz daha farklı.
Hı hı.
Ama sahuru bekliyoruz.
Oruçluyken canınız en çok ne çekiyor?
Hemen hemen hiçbir şey. <laughs> Şimdi öyle.
Orucunuzu neyle açarsınız?
Suyla.
Sorularımız bu kadardı başkanım.
Eyvallah, sağ olun.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Cümleye hayırlı Ramazanlar.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkürler, sağ olun.